Ceyda Düvenci, kızı Melisa'nın hastalığıyla ilgili yaşadığı zorlukları ve neler hissettiğini ilk kez paylaştı. Melisa'yı programına konuk eden Düvenci, doğumdan 24 saat sonra kızının geçirdiği beyin kanaması nedeniyle bu zorlu hastalıkla yaşam mücadelesi verdiklerini anlattı. Yıllardır süren tedavi sürecinde Ceyda Düvenci, Melisa'ya en iyi şekilde destek olmak için elinden geleni yaptı, kışları çalışarak yazları tedaviye yoğunlaştı. Bu süreçte yanlarında olan Bülent Şakrak, anne kız için önemli bir destekti. Ancak boşanmanın ardından Melisa'nın yaşadığı hüzün izleyenleri derinden etkiledi. Annesinin programında gözyaşlarını tutamayan Melisa, Ceyda Düvenci'nin güçlü ve azimli yapısını överken duygusal anlar yaşandı. "Beraber ağlayabiliriz anne," diyerek annesini teselli eden Melisa'nın bu sözleri, ikilinin yaşadığı acı dolu süreci gözler önüne serdi. Ceyda Düvenci, her şeyin geride kaldığını ve önemli olanın sağlıkla hayatta kalmak olduğunu vurgularken, izleyicilerden büyük destek gördü. Düvenci'nin kızına olan fedakarlığı, sosyal medyada da geniş yankı uyandırdı ve anneliği takdir topladı. Kendi çocukları için fedakarlık yapan anneler ile çocuklarını ihmal eden ebeveynler arasındaki farkı düşündüren bu hikaye hakkında sizin görüşleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyoruz.